Kondosan.
Bir varmış, bir yokmuş. Zamanın birinde şehirden uzakta, ormanın içinde bir çiftlikte anne keçi ve yedi yavrusu birlikte mutlu bir hayat sürüyorlarmış. Çiftlik hayvanları bir sabah erken saatlerde ormandan yükselen homurtulara uyanmışlar. Daha önce hiç duymadıkları sesler duyuyorlarmış. Anne keçi evden çıkmış ve çiftliğin diğer ileri gelenleriyle buluşmaya gitmiş. Ancak sesler giderek güçleniyor ve daha da korkutucu bir hal alıyormuş. Keçi yavruları korkudan yemek masasının altına saklanmışlar.
Bu korkunç seslerin nereden geldiğini bulmamız lazım. Bu sesler yüzünden tavuklar yumurta, inekler süt vermedi.
Tüm bu konuşmalar olurken bir anda sesler kesilmiş ve her şey olması gerektiği gibi eski haline dönmüş.
Neler oluyor?
Tüm hayvanlar işlerine dönmüşler. Hiçbir şey olmamış gibi çalışmaya devam etmişler. Ertesi sabah yine aynı korkunç seslerle uyanmışlar. Ve bir önceki gün yaşananlar aynen tekrarlanmış. Gürültüler yine öğle vakti kesilmiş. Anne keçi hariç kimse endişe duymuyormuş. Gece olmuş ve tüm çiftlik uykuya yatmış. Koca çiftlikte sadece yedi çift göz açıkmış. Onlar da bizim keçi yavrularından başkası değilmiş. Onları bir türlü uyku tutmuyormuş.
Bu durumu çözmeliyiz.
Gece bekçisi kulübesinde pineklerken karşıdan yaklaşan üç kişi görmüş. Hemen yerinden fırlayıp fenerini yakmış ve gelenlere doğrultmuş. Aslında gelenler birbirinin omuzlarına çıkmış ve annelerinin kıyafetlerini giyerek kendilerini büyük gösteren bizim afacanlardan başkası değilmiş. Bekçi şaşkınlıktan ne diyeceğini bilememiş. İlk kez başına böyle bir şey geliyormuş. Bizim haylaz keçi yavruları karanlıkta gözden kaybolmuşlar. Buldukları ilk ağacın arkasında hemen birbirlerinin sırtından inerek gündüz sesin geldiği yere doğru yürümeye başlamışlar. Uzunca bir süre yürümüşler ve sonunda kocaman lambalarla aydınlatılmış boş bir alana gelmişler. Her yer iş makineleri, inşaat malzemeleri ve kesilmiş ağaçlarla doluymuş.
Burada hiç iyi şeyler olmuyor.
Bunu hemen annemize söylemeliyiz.
Bunu yapabileceğinizi hiç sanmıyorum. Bu ormandaki bütün ağaçları keseceğim ve onları satıp çok zengin olacağım. Siz sefil veletler bu sefer bana engel olamayacaksınız.
Kurt yavru keçileri kalın iplerle sıkıca bağlamış ve bir odaya hapsetmiş. Zavallı yavrular çok korkmuşlar ama bir yandan da korktuklarını belli etmemeye çalışıyorlarmış.
Bu durumdan kurtulmalıyız.
Önce annelerinin öğrettiği gibi sımsıkı bağlı oldukları ipleri kemirmeye başlamışlar. İplerinden önce kurtulan diğerlerini de serbest bırakmış. Ardından tıpkı çiftlikten çıkarken yaptıkları gibi birbirlerinin omuzlarına basarak hava boşluğuna ulaşmışlar ve dışarı çıkmışlar. Ortalıkta kimsecikler yokmuş. Sadece kurdun horultuları duyuluyormuş. Aralarından ikisini olanı biteni anlatması için çiftliğe geri göndermişler. Hemen bir çember oluşturup aralarında fısıldaşmaya başlamışlar. İki yavru keçi doğruca annelerinin yanına giderek onu uyandırmışlar ve gördüklerini heyecan içinde anlatmaya başlamışlar.
Hadi iş başına.
Yavru keçilerden ikisi inşaat malzemelerinin arasında buldukları yapıştırıcıyı alarak kurdun yanına gitmişler ve horul horul uyuyan kurdun her yerine yapıştırıcı döküp kıs kıs gülerek yanından uzaklaşmışlar. Diğer üç yavru keçi de iş makinelerinin en büyüğüne binmişler. Biri direksiyona geçmiş, diğeri de gaz ve fren pedalının önüne oturmuş. Sonuncuları da dev iş makinesinin bir canavarın ağzını andıran kepçesini yöneten kolların başına geçmiş. Direksiyona geçen yavru keçinin anahtarı çevirmesiyle ortalığı bir gürültü kaplamış. Üçü de çok korkmuşlar ama planlarını uygulamaktan vazgeçmeye hiç niyetleri yokmuş. Sürücü koltuğunun altında oturan keçi yavrusu gaz pedalını tüm gücüyle ittirince iş makinesi hızlanmaya başlamış. Direksiyonda olan yavru aracın yönünü kontrol ederken bu sırada üçüncü yavru keçi de önündeki kolları yukarı aşağı indirerek iş makinesinin kepçesini hareket ettiriyormuş. Gürültüye kurt da uyanmış tabii. Uyanır uyanmaz da başına geleni anlamış.
Sizi sefil keçiler! Demek yine kaçmayı becerdiniz ha?
Kurt ne yaptıysa yattığı yerden kalkamıyormuş. Uyku sersemi ne olduğunu da anlamamış. Son bir kuvvetle kendini yataktan atmak için hamle yaptığında yapıştırıcının etkisiyle üzerindeki kıllar yatağa yapışıp kalmış. Ama o kızgınlıkla durumun farkına varmamış. Bizim hain kurt düşmüş iş makinesinin peşine. İş makinesi tam kesilen ağaçların toplandığı alana girmek üzereymiş ki kurt karşılarına dikilmiş.
Orada durun bakalım. Sefil keçi yavruları sizi.
Bizim keçi yavruları ani bir frenle aracı durdurmuşlar.
<laughs> Kurdun haline bakın. <laughs> Kurdun haline bakın. <laughs>
Kurt o anda sırtındaki tüylerinin olmadığını fark etmiş ve olduğu yerde öylece dona kalmış. Tam o sırada en önde anne keçi olmak üzere tüm çiftlik hayvanları inşaat alanına gelmişler ve gördükleri karşısında dehşete düşmüşler.
Sizi tebrik ederim yavrularım. Büyük bir felaketi engellediniz.
El birliğiyle ortalığı temizlemişler ve kesilen ağaçların yerine hemen yenilerini dikerek orayı tekrar yeşillendirmişler.
Bunu size ödeteceğim sefil keçi yavruları. Bunu size ödeteceğim.